Arkadaşlar ben sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz kardeşimle beraber. Kardeşim şu an GTA 5 oynuyor PlayStation'da. Ve geliyor o da şimdi birazdan. Parti mezarı kardeşim köpeği de. <clears throat>
Çantamı ne yaptın Mıstık?
Çanta şurada.
Tamam, telefonun şarjına koyayım ben.
Pati arkadaşlar kardeşimin köpeği. Bakın. Ve zopayla seviyorum onu bazen ben. Köye gidelim bir balık tutalım. Köye gidip balık tutalım.
Anne.
Game mode'dayız bu arada arkadaşlar.
Anne.
Yani Survivor'damış gibi yapıyoruz biz. Yani kardeşimle böyle bir şeyler yapıyoruz.
Minecraft'ta bam dam bam dam bam bam. Dum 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 dum.
Emir, izleyenler için, izleyen arkadaşlarımız için bir şey demek istiyor musun?
İstiyorum.
Ne demek istiyorsun?
Merhaba.
Merhaba demek diyor arkadaşlar. O tam meme emzik emiyor da sahte emzik. Böyle sizin de kardeşiniz var mıdır bilmiyorum ama eskiden siz de emmişsinizdir belki. Ben hiç emmedim.
Ben emmedim.
Yalan arkadaşlar, dişleri yamuk. Konuşamıyor. Benim kardeşim bebekken hiç emmedi ama şu an 5 yaşında, yani bebek değil. Anaokuluna gidecek bir sene sonra. Ya.
Kocaman balık geliyor.
Lan oha. Ya mavi geldi. Arkadaşlar bu arada şu mavinin hangi balık olduğunu söyleyin, yorumlara yazın. Şu mavi. Ama ben buna hamsi diyorum piştiğinde. Piştiğinde hamsi gibi oluyor arkadaşlar. Eve gidip hemen göstereyim. Ay reklam. Arkadaşlar arkadaş. Göten olan yok yok ya da arkadaş.
Kardeş kardeş kardeş.
Göt olana yok dost ya da arkadaş. Bagajlar arkadaş. Girdiğin mahallelerde de bagajlar arkadaş.
<laughs> Arkadaşlar gerçekten bakın. 3 dakika oldu video şimdi. Bakın fırına koydum. Bakın cooked fish yazıyor. Yani yenilen balık. Yemek balık. Cooked yemek demek. Bakın arkadaşlar hamsi gibi.
Ha.
Ben şöyle bir gidelim.
Benim oğluş. Oğluş. Zaten oğluş.
Emir tavşan etlerini versene. Tavşan etlerini bana atsana. Ben yukarı şeye koyacağım. Sana. Evet tamam.
Bir de bende kömür var, kömür.
Fırına koy. Bakalım. Oha. Ana! Emir zıplatma iksiri. Zıplatma. Yukarı zıplatıyor.
Hani?
Attım sana. Bana da geldi lan. Gel bak. Yukarı zıplıyoruz Emre çok. Oğlum tavana geçiyor lan boyum.
Ben zıplayamıyorum. Bak ben.
Zıpla bak yukarı. Işınlandı lan bende.
Dur lan ışınlanma. Aa, tamam ışınlanma. Işınlanma.
Görünmezlik iksiri var mıdır acaba diyeceğim de yok ya. Kötü olanlar yok dost ya da al. Emir sana bir şey diyeceğim.
Ha.
Buraya ben olta koydum. Olta olta olta.
Hadi gece oldu yatalım.
Tamam. Bekle de geliyorum. Ay reklam. Tamam. Kötü olana yok dost ya da arkadaş. Yat.
Ben yatıyorum. Yattım.
Kötü olana yok dost ya da arkadaş.
Abi ben köpeğimin adına oğluş koydum.
Ya ayak dost ya da arkadaş.
Ben köpeğime oğluş koydum. Yumurta yapmışlar mı acaba? Bakalım.
Oğlum senin yumurtanı sıçayım ben ya.
Yumurta, yumurta, yumurta.
Ana Emir bir tane yumurta yapmışlar.
Aa, bana geldi.
Ama bu çocuk mal ya. Arkadaşlar söylemeyin ama.
Yumurta.
Arkadaşlar o beni duymuyor şimdi, söylemeyin ama o mal ya. Yumurta için deli oluyor abi. Dur o bir gelsin, ben onu bir güzel bir korkutayım.
Aha, sana yumurta.
Emir balık tutma yerine gelsene. Arkadaşlar o bir gelsin, ben onu bir korkutacağım.
Nerede o yumurtalar? Ben istiyoruz.